Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu videomuzda yaşam tarzını değiştirip tesettürlü olan ünlüleri sizler için derledik. İyi seyirler. İlk olarak, Burcu Ayaydın. Küçük yaşından bu yana ekranlarda görmeye alıştığımız, Burcu Ayaydın da geçtiğimiz yıllarda maneviyata yönelerek tesettüre girdiğini açıklamıştı. Genç oyuncu birçok reklam, dizi ve filmde de rol almıştı. Gamze Özçelik. Ünlü oyuncu ve manken Gamze Özçelik de geçtiğimiz yıllarda maneviyata yönelerek tesettüre girmişti. Kendini yardıma muhtaç insanlara adayan Özçelik, yalnızca Türkiye'deki değil, dünyanın dört bir yanındaki yardıma muhtaç insanlara da el uzatıyor. Hatta Özçelik, kendi gibi yardımsever insanların da desteğiyle Umuda Koşanlar Derneği'ni kurmuştu, belki hatırlarsınız. Meltem Özçelik. Gamze Özçelik'in kardeşi oyuncu Meltem Özçelik de tıpkı ablası gibi tesettüre girmişti. Güzel oyuncu Meltem Özçelik, Kiraz Mevsimi ve Çilek Kokusu gibi dizilerde rol almıştı. Tuğçe Güder. iki bin beş yılında, Türkiye'nin en iyi modeli seçilen ünlü manken Tuğçe Güder de, maneviyata yönelerek tesettüre giren isimlerden. Evlendikten sonra mankenlik mesleğini bırakan ve bir çocuk dünyaya getiren Güder, ailesiyle gözlerden uzak bir yaşam sürüyor. İkbal Gürpınar. Sunucu İkbal Gürpınar da maneviyata yönelerek tesettüre girmişti. Gürpınar, Umre ziyaretinden sonra tesettüre girme kararı almış. Leyla Sayar. Yeşilçam'a damga vuran isimlerden biri olan Leyla Sayar, zamanla maneviyata yönelerek tesettüre girmişti. Necla Nazır. Yeşilçam'ın efsane isimlerinden olan Necla Nazır da, tıpkı Leyla Sayar gibi zamanla maneviyata yönelerek tesettüre girdiğini açıklamıştı. Serra Karaçam. Eski T R T spikeri Serra Karaçam da, çocuğunu dünyaya getirdikten sonra tesettüre girme kararı alan isimlerden. İmam Hatip mezunu olan Karaçam, tesettüre girmeyi daha önce de düşündüğünü, ancak çocuğunu doğurduktan sonra buna tam anlamıyla karar verebildiğini söylemişti. Burcu Çetinkaya. Ünlü ralli pilotu Burcu Çetinkaya, tesettüre girdikten sonra tasavvuf eğitimi almak için Harran Üniversitesi'ne gitmiş, daha sonra evlenerek Şanlıurfa'da yaşamaya başlamıştı. Geçtiğimiz aylarda ise Çetinkaya, bu kadar yapabildim, diyerek tesettürü çıkardığını açıklamıştı.
Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.